Almanya'da engelliler için yardım kampanyası düzenlendi. Elde edilen gelirle Mersin'de yaşayan engellilere tekerlekli sandalye armağan edildi.
Mersin'in Anamur ilçesiyle Almanya'nın Bingen kenti Kardeş Belediye. Bu kardeşlik olumlu meyvelerinden birini verdi. Belediyelerin işbirliği ve sivil toplum örgütlerinin katkısıyla engelliler için Almanya'da bir yardım kampanyası düzenlendi. Kampanyaya kurumların yanı sıra Almanya'daki gurbetçiler de katkı sağladı. Alınan malzemeler tırla Türkiye'ye gönderildi.
Anamur'da bizler elimizden gelen gayreti sarf ederek engelli kardeşlerimizi en iyi ortamda ihtiyaçları olan malzemelerle ihtiyaçlarını giderecek şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Tabii ki e, bu arada gerçekten çok Anamur Engelliler Derneği'ne bizzat başvurarak belediye aracılığı şarjlı akülü arabasında okuluna gidip gelebilecek.
seksen tekerlekli sandalye, on iki akülü arabayla çok sayıda yardımcı araç Anamur'daki engellilere hediye edildi.
Bir tekerlekli sandalye bizim için ne demek biliyor musunuz? Hiçbir kimse bir saat bizi hobici edip omuzunda gezdiremez. Ama bir tekerlekli sandalye bizi ömrümüzün sonuna kadar gezdirebilir.
Dağıtım töreninde kampanyaya katkı sağlayanlar da unutulmadı. Kampanyada alınan otuz tekerlekli sandalye, on bir akülü araç da farklı kentlerdeki engellilere gönderilecek.
Sayın Mehmet Taş kürsüye davet ediyoruz.